Evet arkadaşlar, yepyeni video karşınızdayım. Bu videoda sizlerle e, plague ınc oynayacağız. E, bir saniye. Şunu bir ayarlayalım. Tamam. Arkadaşlar pardon. Şunu e, ayarlayamadım da. E, direkt oynayalım. Ben biliyorum oyunu. Ana oyun. Hayır, istemiyorum. Virüs, mantar, parazit, nanovirüs, biyolojik silah. Son derece biyolojik silah istiyorum ben. Bakteri. Salgın adlandır. Dur, adını yazıp gel. Evet, yazdım. Çok güzel oldu. Başla. Oyun yükleniyor. Lütfen bekleyin. Plague ınc hoş geldiniz. Tamam, ben büyük bir ülke istiyorum. Evet, bu ülkeye saldırdım. Çin ülkesinden başlatmışım. Çin. Tedavi yüzde sıfır. Hastalıklı iki Çin. Ölü yok. Çin'den kalkacak uçaklar önem taşıyor. yirmi sekiz, yirmi dokuz. Hastalıklı üç. Salgınımıza bakalım. Yayılma. Hava. Hiçbir şey alamıyoruz. Belirti alabiliyoruz. Gelişti. Ne bulantı? Öksürük, beş D N A lazım. Ben de o kadar yok. Kimse olmadı. Şu anda Çin'e odaklandım. altı, altı, sekiz. Ne kan? Kan almayacağım, belirti. Bunu öksürük. Kusma, beş D N A.
Flight two nine one is now boarding. All passengers, please proceed to gate four.
beş oldu. Tamam, saldım. Belirli şöyle arttırabiliyoruz. Arttırabildik. Bu ne zatı? İshal, ishal önemli. Şimdi seksen. Artıyor gibi. Gördüğünüz gibi artıyor yavaştan. Başarının kilidi açmış. Ay buradan başlatsaydım var ya. Soğuk iklimlerde daha hızlı yayılmaz. Like artı abone. Evet, like atarsanız daha çok videomu görebilirsin. Kardeşim artık. Kusmaya alacağım. İshal alacaktım. İshale gücüm yetmiyor. Gel gel sen. Uzatıyor. İki, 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 iki. on altı Haziran'da. Aynen. Kimse ölmemiş. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bay bay.